Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle eğer bu videoya bayramda denk geliyorsanız iyi bayramlar diliyorum. Umarım sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Açılımımız zamansız zamana niyet edilmiştir ve kolektif enerjiler içindir. Açılıma geçmeden önce eğer kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hemen bakalım aklımızdaki kişiler bugün hangi enerjilerde, neleri görmemiz gerekiyor, ne gibi farkındalıklara ulaşmamız gerekiyor? Bunlara bakacağız. Bakalım aklımızdaki kişi kendi hayatında nasıl enerjilerde? Şimdi kolektifte bu kişinin biraz e, içe döndüğünü söyleyebilirim. E, sanki bu sıralar biraz dışarıyla iletişimi kapatmış. E, bazı kendisine engeller koymuş ya da bazı engellerle karşılaştığı bir durumda olabilir. Ee, burada kılıç sekizlisi kartı e, aslında bazı şeylerin farkında olmamak, etrafa kendisini kapatmak, e, iletişim kurmamak şeklinde yorumlanabilir. Biraz bu kişi sanki içe dönmüş. Her ne kadar hayatla alakalı yapmak istediği tutkuları, arzuları olsa bile şu sıralar biraz daha kendi halinde olduğu bir enerjide olabilir. <clears throat> Belki işte tatilde bu kişi biraz kendiyle, ailesiyle vakit geçirmiştir. Biraz daha e, huzurlu, sessiz, sakin, öyle kafa dinleyen bir modda olabilir bu kişi. Bakalım bu kişi bizim hakkımızda neler düşünüyormuş? E, neler düşünüyor dediğim zaman araba kartıyla aslında bir adım atmak, eğer arada bir mesafe varsa, uzak mesafe konuları varsa bir adımla gelmek, belki bir yer değiştirmek, e, eğer aynı yerdeyseniz bir şekilde ulaşmak, bir şeyleri başlatmak konusunda isteği olduğunu söyleyebilirim. Ee, burada tılsım sekizlisi kartı bir şeyler uğruna çalışmak, çabalamaktır. Belki aranızda e, bazı şeyleri oldurmak için, daha iyiye çekmek için şu anda böyle hevesli, istekli bir enerjide olabilir. E, neler hissediyorsun dediğim zaman gerçekten ben aklımdaki kişi için çabalamam gerekiyor, bir şeyleri yoluna koymam gerekiyor diyen bir enerji çıktı. Biraz böyle aktif bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. Yani harekete geçme enerjisinde olabilir bu kişi.
Peki bakalım bu kişi bizi nasıl görüyor? Yani onun gözünde nasılız? Ee, bu sıralar belki iletişim kuruyor olabilirsiniz. Eğer iletişimde olanlarınız varsa. Ee, fakat belki bu iletişim sürecinde biraz daha böyle e, çekimser kalıp, biraz böyle çok yelkenleri suya indirmeden, o mesafeyi koruyarak iletişime geçmiş olabilirsiniz. E, çünkü burada ay kartı aslında biraz korku ve endişeyi de gösterir. E, yani bu kadar olur. Endişe kartı geldi burada da. E, <clears throat> nasıl görüyor dediğim zaman belki biraz e, bizi süreci böyle akışa bırakmış, zamana bırakmış gibi görüyor olabilir. E, belki eskiden bazı şeyler çok fazla hızlı gelişiyordu. Tartışmalar ya da barışmalar, konuşmalar çok ani hızlı gelişiyorken belki artık bir adım geriye çekilip bu ilişkide e, gözlemleyen, biraz daha ağırdan alan bir enerjiye geçmiş olabilirsiniz ve e, ne düşünüyorsun, bizi nasıl görüyorsun dediğim zaman bir kere e, bizim içten içe endişeli olduğumuzu düşünüyor olabilir. Yani belki siz bir mesafe koydunuz. Belki e, çok fazla işte duygularınızı açmıyorsunuz. Bu kişi bunları bir endişe olarak yorumluyor olabilir kendi kafasında. Belki böyle bir durum olmasa bile ama e, sizin bu içe dönüşünüzü bu kişi biraz e, temkinli olmak gibi yorumluyor. Umarım anlatabilmişimdir. Bakalım bu kişinin kalbinde nasıl bir yerimiz var? Bu süreçte e, kalbine sorduğumuz zaman bir kere çok bir güç durumu yaşanmış olabilir. Güçlenme durumu yaşanmış olabilir. E, şöyle bir enerji aldım. Belki eğer dediğim gibi bu ilişkide geri çekilen taraf sizseniz, belki bu kişi bunu her ne kadar e, bir endişe olarak yorumlasa bile bu bir güçten kaynaklanıyor olabilir.
Ee, bu kişi içten içe birazcık endişeli olabilir. Yani sanki bu kişi kendisi endişeli, kendisi bir şeyleri yoluna koyabilecek mi diye düşünürken bunu size yansıttığını görüyorum. Ee, çok ilginç. Yani mesela psikolojide de böyle bir şey vardır terim. Projeksiyon yapmak. Sanki bu kişi kendi korkularını, kendi e, düşüncelerini size yansıtıyor ve siz öyleymişsiniz gibi yorumluyor. Asıl endişeli olan kendisiyken sizi öyle görüyor. Ee, burada gözlem yapma enerjisinde bu kişi. Yani birazcık e, kendisini çok açık etmeden sanki her şey yolundaymış gibi davranarak kendisi gözlem yapıyor olabilir. Süreci daha iyi anlamak açısından. Peki bakalım bu kişi e, güzel bir adımla gelecek mi? Ya da öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu kişinin niyeti ne? Yani gözlem yapıyor ama bu kişinin asıl amacı ne? Ee, sanki daha önce aranızdaki tartışmalar eğer yaşadıysanız, e, bazı sıkıntılar, problemler, bu kişi merak ediyor. Yani eğer bunları gerçekten aştınız mı? Kendi içinizde o e, dengeye ulaştınız mı? Yoksa e, ya bu kadar olur. Yansı, yansıtma kartı çıktı. E, evet, bu kişinin asıl amacı, asıl e, derdi ne dediğimde sanki bu kişi biraz böyle meraklı. Acaba e, sorunlarımızı kendi içerisinde halledebildi mi? Yani kendi içerisinde o dengeyi kurabildi mi? Gerçekten yansıttığı gibi artık huzurlu ve kendi hayatında mutlu mu? Hani bu tarz e, meraklı bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. E, ama aslında bir yandan bunu böyle e, aşk kartı geldiği için söylüyorum. O kadar da kötü bir niyetle yapmıyor olabilir. Biraz böyle e, hafif o kıskançlık durumlarından da yapıyor olabilir. Yani o nasıl bu kadar e, kendini toparladı ama ben hala aynı noktadayım gibi düşünüyor olabilir. E, bakalım Olası gelecekte bu kişi güzel bir adımla gelecek mi? Harika geldi. Öncelikle onu söyleyebilirim. Burada değnek dörtlüsü kartı e, zaten bir ruh eşi, kutlama, düğün, dernek, güzel haberlerin e, kartıdır. İmparatoriçe kartı gerçekten güzel şeyleri hak eden, e, ne istediğini bilen, azına böyle tamah etmeyen güçlü bir karakterdir. Tılsım kralı somut adımlar atmaktır. Bazı şeylerin adını koymaktır, gerçekleştirmektir. E, bu kişi güzel bir şekilde gelecek mi dediğim zaman cevap çok net bir şekilde e, kartlardan evet çıktı. Belki biraz zaman alabilir. Çünkü e, Tılsım Kralı kartı biraz işleri yoluna koyması gerekir. Biraz zamanla halleder süreçleri ama nihayetinde gerçekten sağlam, güzel bir şekilde e, yapması gerekeni yapar. Üç kart da şuradan alalım. Bakalım bize mesajlar ne şekilde olacakmış. Evet. Ee, bir kere gerçekten şanslı bir dönem başladığını söyleyebilirim burada e, Yonca kartıyla. Bazı şeylerde güçlenmek ve bu gücün getirdiği artık hayata biraz daha olumlu bakmak, biraz daha pozitif tarafından bakmak, fırsatları görebilmekten bahseder. Ee, burada dağ kartı aslında hayattaki zorluklar, karşılaşılan problemler ve bunları aşmak. Ee, bunları aşarken her problem aslında bir tecrübe, her tecrübe insanı güçlendiren bir deneyim olarak geçer. Ee, burada belki çok fazla geçmişten ders alınmış olabilir. Fakat tekrarlanmaması için geçmişte yaşanan problemlerin tekrar olmaması için o derslerin gerçekten alınıp alınmadığı konusunda belki sınanabileceğiniz durumlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden dikkatli olmanın e, önemli olduğunu söylüyor kartlar. E, onun dışında Bazı şeylere karşı artık bakış açınız yavaştan değişecek ve e, bazı problemlerin devamında güzel farkındalıklara ulaşacağınızı söyleyebilirim. Son olarak da aklımızdaki kişiyle alakalı neyi görmeliyiz? Evet. E, aklımızdaki kişiyle alakalı neyi görmemiz dediğim, dediğim zaman bu kişi biraz daha olduğundan kendisini farklı yansıtıyor olabilir. İşte her şey yolundaymış, her şey güzel, e, kararlarına sadık, planlarına sadık gibi gözükürken aslında içten içe korkusu olan, tedirginliği olan taraf odur. E, bu süreçte dikkatli olmamız gereken konular olduğunu söyleyebilirim. Bazı insanların e, eğer geçmişte yapılan bazı hatalar varsa bunların tekrarlanmayacağına dair içinizin emin olması gerektiğini söyleyebilirim. Yani emin olana kadar bazı konularda e, çok kendimizi açmanın, açmamanın faydalı olabileceğini söyleyebilirim. Ee, onun dışında e, burada yine aynı şekilde yani kartları açık oynamamak, karşınızdaki insandan emin olana kadar kartlarımızı açık oynamamamız gerektiğine dair kartlar uyarı verdi. Ee, açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer uyumlandıysanız kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.